Sevgili sekizinci sınıf öğrencilerim, bir Türkçe dersine hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir dil bilgisi konusu olan eylemde çatı konusunu işleyeceğiz. Çatı nedir? Çatı özelliği nerelerde aranır? Evet, sekizinci sınıfa damgasını vuran konulardan bir tanesiyle daha birlikteyiz. İlk önce nesne yüklem ilişkisine göre bakacağız. Aslında bir de özne yüklem ilişkisine göre var. İlk önce nesnelerden başlayalım. Tabii bu konuyu iyi bilebilmek için e, öncelikle cümlenin öğelerini, yani özneyi, nesneyi, ne olduğunu bilmek ve cümlede güzelce bulabilmek lazım. Dilerseniz başlayalım. E, eylemler, şöyle altını çizeceğim, özneleri ve nesneleri bakımından farklılıklar gösterebilirler. Farklı özellikler. Kimi eylemleri gerçekleştiren kişi ve varlık belliyken, kimilerinde ise e, bu kişi veya varlık belli değildir. E, kimi eylemler gerçekleşirken bir nesneyi gerektirir, kimileri ise bir nesne olmadan da gerçekleşir. İşte eylemlerin özne ve nesne ile ilgili bu durumlarına çatı ya da çatı özelliği denir. Bir cümlede çatı özelliği aranabilmesi için yüklemin kesinlikle fiil olması gerekir. Bakın burası en baş özellik ve bir soru tipi. Çatı özelliği nerede aranır? Eylem cümlelerinde aranır. Yani isim ya da isim soylu bir sözcükte çatı özelliği aranmaz. Bir cümlenin çatı özelliği aranırken şu yolu izleyeceğiz. bir. Önce cümlenin yüklemini bulacağız. Sonra bu yüklemin fiil olup olmadığını bir tespit edeceğiz. Yüklem fiil. Yüklemin fiil olduğunu anladıktan sonra bu eylemin cümledeki özne ve nesne ile olan ilişkisine bakacağız. Bu incelenirken de ayrıca fiilde bazı eklere, yani çatı eklerine dikkat edilmelidir diyorum. Bakalım etkinliğimize. Aşağıdaki cümlelerin hangilerinde çatı özelliği aranır, hangilerinde aranmaz? Bir yanına artı eksi koyalım. Yani yükleme bakacağım. Fiil mi? Fiilse tamam. Aranır. Öğrenciler kelime hazinelerini geliştirmek için bol bol kitap okumalıdır. Okumalıdır. Bu cümlem bir eylem cümlesi. Bunu da arayabilirim. Artı. Onun tek hayali Amerika'da yaşamaktı. Bakın, yaşamak artık isim fiil ve tığıyla ek fiille bu ne olmuş? İsim artı ek fiil yüklem olmuş. O zaman bunda ne yaparım? Bu isim gibi olmuş. Ben bunu da arayamam. İsim gibi duruyor çünkü. İsim gibi cümlede görevi yapıyor. Turistler yorucu bir yolculuğun ardından otele vardılar. Vardılar kelimesine de dikkat. Burada elimdeki bir varlıktan bahsetmiyor. Burada da eylem. O zaman artı.
Terli terli soğuk su içtiği için çok hastaydı. Hastamak olmuyor. Bu isim, ad, eksi. Derse geç kaldığından etekleri tutuştu. Etekleri tutuşmak bir deyim ama bir fiil. O zaman ararım. Babam yakışıklı bir delikanlıymış o yıllarda. Delikanlıymış. Burada devrik cümle kullanmış. Burada bir ad cümlesi. O zaman eksi. Devam edelim. Çatı eylemin nesne alıp almamasına, yani nesne yüklem ilişkisi ya da öznesinin belli olup olmamasına, özne yüklem ilişkisine göre ikiye ayrılır dedik. Eğer özne yüklem ilişkisinde bakacaksak etken çatılı eylemler ve edilgen çatılı eylemler olarak bakarız. Nesne yüklem ilişkisini arayacaksak geçişli çatılı eylem ve geçişsiz çatılı eylem diye ararız. Nesne yüklem ilişkisine başlayalım. Geçişli eylem nedir? Nesne almış ya da alabilecek durumda olan bütün fiiller geçişli çatılıdır. Yükleme ne, neyi, kimi, daha çok neyi, kimi sorularını sorduğumuzda cevap alabiliyorsak ya da yükleme daha kestirme yoldan onu sözcüğünü getirdiğimizde anlamlı oluyorsa o eylem geçişli bir eylemdir. Bir eylemin, buraya da dikkat, geçişli olabilmesi için illaki cümlede nesne olması gerekmez. Cümlede yoktur bazen nesnemiz ama kendimiz cümleye herhangi bir nesne koyabiliyorsak o eylem yine geçişli çatılıdır. Bakalım şimdi örneğimize. Evi alabilmek için arabasını sattı. Satmak. Neyi sattı? Arabasını. Burada nesne var. O zaman yüklem nesne alabildiği için geçişlidir. Artı. Bana sormadan almış. Şimdi bu cümlede nesne yok ama nesne olmadığı halde eylem nesne alabildiği için geçişlidir. Çünkü soralım. Neyi almış? Onu almış ya da herhangi bir şeyi almış olabiliyor. Onu getirdiğimde e, anlamlı oluyorsa bu da nesne alabilir. Yani geçişli. Geçişsiz eylem nedir? Tam tersi. Nesne alamayan eylemler geçişsiz çatılıdır. Yükleme nesneyi bulmak için sorduğumuz ne, neyi, kimi sorularına cevap alamayız. E, yüklemden önce onu kelimesini getirdiğimizde de gayet anlamsız olur. Ödevimi bitirmem için babam yardım etti. Neyi yardım etti, kimi yardım etti? Cevap yok. Olmadı. Geçişsiz. Yazalım şöyle, geçişsiz. Sabahtan beri dükkanın önünde duruyor. Soruyorum. Neyi duruyor, kimi duruyor? Geçişsiz. O zaman bu da eksi değil. Örneklere bakalım. Evet, cevaplarım da burada. Aşağıda cümleler verilmiştir. Bu cümlelerin yüklemlerinin hangileri geçişli çatılı, hangisi geçişsiz çatılı bir bakalım. Mehmet Efendi hışımla arabadan indi. Soruyorum, neyi indi, kimi indi? Onu indi oluyor mu? Olmadı.
O zaman geç, o zaman ne diyelim? Geçişsiz diyelim. Burada da göstereyim. Devam. Kemik gelişimi için her gün süt içerim. İçerim. Neyi içerim? Onu içerim. Olur. Veya sütü içerim. Bu artı. E, bu geçişli bir fiil diyeceğim. Elif Şafak romanlarının bazılarını İngilizce yazıyor. Neyi yazıyor? Romanlarının bazılarını. Nesne de var. Bu da artı. Geçişli. Devam edelim. Sırtındaki çuvalı yere indirdi. Neyi indirdi? Sırtındaki çuvalı. Bu da artı. Geçişli. Çocuk küfeyi yavaşça yere bıraktı. Neyi bıraktı? Küfeyi. Bu da geçişli. Artı koyduklarım geçişli oluyor çünkü. Rıhtıma oturup saatlerce denize baktı. Neyi baktı, kimi baktı? Onu baktı olmadı. O zaman geçişsiz. Kahvenin önünde oturup gelip geçen, gidenleri seyrediyor. Kimi seyrediyor? Onu seyrediyor oluyor. E, ve kahvenin önünde oturup şu gelip gidenleri, burada da var nesnemiz. Bu da artı. Yani bu da geçişli bir eylem olarak karşımıza çıkıyor. Şöyle bakalım, geçişsiz fiiller. Şimdi burada başka bir özellik. R T'dir eklerinden yapım ekleriyle geçişli bir hale getirilebilir. Yani nesne alamayan bir eylem R T'dir yapım ekleriyle nesne alır hale getirilebilir. E, bu tarz eylemleri bulmanın bir basit yolu var. Eylemin ilk haline onu kelimesini getirdiğimizde anlamsız olacak. R T'dir yapım eki almış ikinci hali onu getirdiğimizde de anlamlı olacak. Bakalım e, sorularda nasıl çıkar? E, hangi cümledeki eylem geçişsizken geçişli hale getirilmiştir diye sorabilir ya da e, hangi cümledeki eylem nesne alamazken nesne alır duruma gelmiştir diye sorabilmekte. E, bu tarz eylemlerin son hali nesne alır durumda olduğu için çatı sorularında geçişli eylem olarak kabul edilir. Bakalım. Kardeşini yıllarca ablası büyütmüş. Şimdi ilk hali büyümek değil mi? Büyümek. Onu büyümek de anlamsız. Oluyor mu? Onu büyümek saçma. Eğer R T'dir dediğimiz işte bu deminki söylediğim eklerden bir tanesini uygun olanını getirdiğimizde ki burada T'yi getirmiş. Büyümek. Burada da yazmışım. Büyütmek. Neyi büyütmek? Onu büyütmek. Birini büyütmek. Anlamlı olduğu için son hali bunun artık geçişlidir. Aynı zamanda bunlara e, oldurgan eylem diyoruz.
Başka bir özellik, geçişli fiillerin, bakın burada dikkat, geçişli bu sefer fiillerimiz geçişli. R T'dir yapım ekleriyle bazen geçişlilik derecesi arttırılabilir. Yani nesne alabilen bir eylem bu ek yapım ekleriyle nesne alabilen başka bir eylemle türetilebilir. Bu tarz eylemlerde ne var? Nasıl bir anlam var? İşi başkasına yaptırma anlamı var. Şimdi sorularda nasıl çıkar? Hangi cümlede başkasına yaptırma anlamı vardır diyerek sorabilir ya da hangi cümledeki eylemin geçişlilik derecesi arttırılmış diye sorabilir. Bu tarz eylemler nesne alır durumda oldukları için çatı sorularında geçişli eylem olarak alınmaktadır. Peki geçişlilik derecesini arttırmak ne demek? Burada kalalım. Bir sonraki videoda buradan devam ediyor olacağım. Bir sonraki derste görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.